İlçe merkezinde bulunan kervansaray hem ilçeye adını vermiş hem de çok önemli konukları ağırlamıştır. Selçuklu ordularının buraya karargah kurmaları ve çevre savaşlarıyla ilgili hazırlık yapmaları Durağan'a ayrıcalık kazandırmıştır. İlçenin en önemli tarihi eserlerinden olan Durakhan Kervansarayı, 1265 yılında Pervaneoğulları zamanında Pervane Muiduddin Süleyman tarafından yaptırılmıştır. 1989 yılında restore edilen tarihi han, yerli ve yabancı turistler için ilgi çekici bir yer haline dönüşmüştür. İsmail Bey Camii Durakhan Kervansarayı'nın hemen yanındadır. Kasabanın en büyük ve en eski camisidir. 1867 tarihinde Osmanoğulları zamanında yapılmıştır. Caminin iç bölmelerinde bulunan minber, kürsü ve diğer ahşap aksamlarındaki el oymaları, ahşap oyma sanatının en seçkin örneklerindendir. İlçeye yakın mesafelerde bulunan kaya mezarları içerinde en önemlileri Terelek Kaya Mezarı ve Ambar Kaya Mezarları'dır. Milattan önce 6 ve 7. yüzyıllarda yapıldığı sanılan bu kaya mezarları Hititlere, bazı kaynaklarda ise Paflagonyalılara ait olduğu belirtilmektedir. Uçsuz bucaksız çam ormanlarının arasından geçip Geyik Ardıcı suyu mevkiine geldiğinizde oluklardan akan buz gibi sular ve ağaçların sizi içine hapsettiği mesire alanı ve oksijen başınızı döndürür. Karagöl Yaylası'nda ağaçların arasından şelvelenen güneş ışıkları, bulutların raksının seyri sizi dinlendirir. İlçe merkezinden ayrılıp yüksek rakımlara tırmanmaya başladığınızda sizi karşılayan ilk yer Buzluk Mağarası'dır. Durağan'ın en enteresan turistik gezi noktalarından birisi olan mağara, Buzluk Yaylası Yangın Gözetleme Kulesi'nin hemen yanı başındadır. Bölgede buzdolapları kullanılmazken buradan buz çıkarılarak yaz aylarında içme sularını soğutmada kullanıldığı ve 1960'lı yıllara kadar çıkarılan buzların ilçe merkezine getirilip pazarda satıldığı söylenmektedir.
Keşfedilmeyi bekleyen o kadar çok doğa harikası var ki Durağan'da saymakla bitiremezsiniz. Durağan'a yakın mesafelerde yer alan Karataş Köyü Şelalesi ve Çöve Şelalesi turistik değer taşıyan önemli doğal oluşumlardandır. Özellikle Karataş Köyü Şelalesi farklı yapısıyla Türkiye'de sayılı şelalelerdendir. Birçok güzellikleri saklayan Durağan'da 200 yılı aşkındır yapılan dokumacılık bugün hala devam etmektedir. Evlerde kurulu dokuma tezgahları renk renk duyguları gelecek kuşaklara taşımaktadır. Dokunan ürünler gerek yurt içinde gerek yurt dışında ilgi görmektedir.